Kafeteryayı kapattılar.
Ay efendim bu şoför beyin bahsettiği yer neresiydi? Metronun. Metro nerede? İleride mi kızlar? İleride. Yayan yürüsem?
Yürürsünüz.
Yok.
Su yeşil metro.
Ha. Tamam. Öyle yapayım, ne yapayım? Yürüyerek gideyim bari, ne yapayım?
Siz hangi kalemdesiniz?
Metro. Metro canım.
Hayırlı işler, ne haber?
Hmm.
Ekmeğinizdesiniz kardeş. Hı. Tolga nerede?
Kalemimizi çıkartma var mı?
Hay onun kalemine sıçayım.
Metroyu şöyle gidelim mi?
Bu çocukların çektiği ne bu devletten?
Ha, yürüyorum.
Evet.
Tamam canım. İyi akşamlar size. Kolay gelsin. Evet.
Hiçbir şey yok dedi. Çok güzel dedi.
Metro. Kız metro var diye metro. Ha, onu soruyorum. Şuradan yürüyeceğim de. Aa, şu balamoz bana bandik atmasın bastonla. Yetiş Menekşe. Yetiş kız. Aa. Amca. Ne yapıyorsun? Lale misin sen amca? Now. Metroya yürüyeceğim de uzak mı acaba?
Yakın. Köprünün az bir ilerisinde.
Kartıma engeli kartıma şey dolduracağım.
Oradan yapabilirsin.
Orası değil mi?
Köprünün bir tık ilerisinde hemen. Yakın.
Tamam, teşekkürler efendim. Ha. Metronun altından dedi canım. Yani. Oo. Şu dosyanın dili olsa da konuşsa. Neler neler. Neler neler var. Sibel Baysal boş yere çıkarmıyor. Ha? Ay. Metro neresiydi acaba? Bulamıyorum ki. Metroyu. Kartıma dolum yaptırtacağım canım. Oo. Bu metro neredeydi amca?
Metro ileride hanımefendi. Direkt ve gidiyor karşınıza.
Oraya mı gidiyorsun sen?
Yok, ben oraya gitmiyorum da direkt karşıda.
Yani şu köprünün altından mı ineceğim?
Evet, zaten size tarif eder orada metro yapıyorlar.
Ha. Evet.
Görüyorsunuz değil mi efendim? Şu dosyanın içinde neler neler var. Neler neler. Ya. Neler gördüm neler. Aman da. Metro neredeydi canım? Bunun kulağında kulaklık var zaten, duymaz. Metro. Metronun altına ineceğim amca.
Şurada galiba. İleride değil mi metro?
Ya engelli kartıma şey...
Metro biraz ileride sağda Aşağıda var. Aşağıya inin, orada bulacak.
Aşağıda da yükleyebilirsin.
Sağda mı?
Sağda var, evet.
Tamam. Teşekkürler efendim. Ay bir tane de terlik bulabilsem kendime. Bari. Bari bari bari. Metro. Neredeymiş bu metro ya? Oo. Merhaba.
Buyurun.
Ne yapıyorsun?
Kardeşim bekliyorum.
Canım bir şey istiyorsa ısmarlayayım sana yemek falan.
Sağ ol abla, kardeşim bekliyorum.
Gerçekten.
Allah.
Tamam. Hadi bakalım.
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Hoş geldin Ebru'cuğum. Metronun şeyi burası mı?
Bilmiyoruz ki abla.
Metro. Burası mı? Tamam. Teşekkürler. Herhalde metronun altı şurası mı ya? Bir dakika dur da geçeyim. Thank you.
Metronun altı neresi? Buradan mı iniyorum? Kart dolumuna.
Aynen.
Hangi şeye başvuracağım? Yani hangisini göreceğim orada?
Hemen inince sol tarafta.
Sol tarafta. Teşekkürler efendim. Nihayet bulduk efendim metroyu. Sonra sonra ne demişler? Bağdat bulunur. Değil mi? Sol taraftaymış efendim. Ha. Ay. Ay yemin ederim. Gerçekten. Nasıl bir asansör? Ay kimi yer sıcak, kimi yer şey, metro. Kime soracağım burada? Metro. Metroya geldim. Sol taraf dedi. Yanlış yere yönlendirmiş olmasınlar beni. Aa, şuraya bari sorayım. Ha şu hanımefendiye gideyim bari. Merhabalar. Engelli kartıma otobüs şeyi burası dediler efendim.
Ne yaptırmak istiyorsun? Ne yaptırmak istiyorsun?
Dolu.
Tamam, yapalım.
Ama %48 engelliyim ben. Para ödeyemem. Raporum var.
Yani kartınız varsa basıp geçebilirsiniz.
Öyle olmuyormuş işte.
Tamam, engelli raporunuzu gösterin yani.
Şöyle.
Sen bekle. Sen bekle. Aşağı ya çöpünü al.
Abicim bir sıranı bekle.
Tamam bekliyoruz abla sıramızı. Sorun değil.
Allah Allah.
Tamam abla bekliyoruz.
Tamam bir şey demedim yani.
Şurada yapıyorum yapıyorum.
Şuna.
Yan taraf var mı?
Şu benim kimliğim. Ama otobüse kabul etmiyor bunu. Hayır nereden? Ama burayı tarif ettiler.
Kartını çıkartın. Kartını çıkartın.
Normalde Ankara içi.
Kızılay'dan yapmak gerek.
Ha burası değil. Aa, yanlış geldim. Görüyor musunuz efendim ya? Neyse artık ne yapayım.
Ama şey dediler, sığının altında dediler. Burayı şey yaptılar. Ha. Yetişemem zaten şimdi. Oldu, iyi akşamlar, iyi çalışmalar efendim. Görüyorsunuz değil mi efendim? Yanlış yer. Aa. Aa, merdivenden çıkayım bari. Bu merdiven aynı yere mi çıkıyor canım bu taraftan? He?
Evet.
Hadi bineyim bari. Ay kız ay. Ay düşmeyeyim. <laughs> Ay çıkıyorum yürüyen merdivenle. Herhalde ki kız. Oo, Fatma Girik'in gençliğine benziyorsun ha.
Öyle mi?
Bir lens alsan aynı, yüzün aynı ama yüzün aynı.
Olabilir.
Evet. Ha, ay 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 kızlar. Ha. <laughs> Ay efendi.
Ne kadar bu?
Yok hayatım yok, olmuyor. Başka bir yer söylediler, oraya kadar da yürüyemem vallahi. Artık yarın geleyim, ne yapayım? Nasıl? Ay.
Merhaba.
Merhabalar.
Sibel Baysal değil mi?
Evet canım.
Ben sizi takip ediyorum. <laughs> Nasıl?
Merhabalar canım benim, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler.
<laughs> Çok güzel görünüyorsunuz.
Aa, çok teşekkür ediyorum efendim. Siz de öylesiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Görüşmek üzere.
Oldu, iyi akşamlar efendim. Görüyorsunuz değil mi? Sibel Baysal hayranları. Müzik açık değil değil mi? Heh. Gördünüz mü efendim? Sibel Baysal hayranları görüyorsunuz işte. Bak, Sibel'den takip ediyoruz. Hayranız dedi. Yani ben ne yapayım şimdi? Fenomen olmak suç mu? Günah mı? Ama benim için gerçekten dosya kilosuyla olaraktan <laughs> geçiyor. Ay, ay efendim. Yok hayatım, burada şey yokmuş. Onu yarın artık bilmiyorum, yarın cumartesi de gene şansımı denerim yani. Giyim dünyası da şurasıydı bak. Bakınız efendim burası. Ha. Yani. Evet Ebru'cum, fanlar, hayranlar her yerde Sibel Baysal yani.
Evet efendim. Ay. Kız gacıya sinyale mi yatsaydım tantuniye? Dün gönderdi ya Yeliz bana bugün tantuni. Ha. Aa, iyi, her gördüğüm hayranıma yolda. İyi hadi siz izliyorsunuz da. Neyse sizden sinyali yatarım. <laughs> Ama yolda benim hayranlarıma ben şey yapamam yani. Olmaz efendim. Abicim Sokullu'ya gideceğiz de.
Tamam.
Ay. Kızlar biliyorsunuz işim olduğu zaman yani uyumam etmem hallederim yani. Bugün bana birisi demiş Cilvenaz diye. Ay Sibel abla demiş. Sen demiş yemek yediğin zaman uyuyorsun. Ya herkes yemek yediği zaman şey oluyor. Ne derler? Ağırlık basıyor. Doğru mu abi?
Doğru.
Abicim buradan girseydik ya trafiğe şeyden. Daha mı yakın? Neresi yakın?
Şeyden, meclisin oradan geçeceğiz.
Ha, ama çok trafik var ya o yüzden.
Orada da var. Az önce oradan geldim.
Ha. Kızlar orada duramadım. Terlik alamadım kendime. Duracak yer yok. Yani baksanıza tam da çıkış saati. Şöyle trafiği de göstereyim. Öne alayım kamerayı. Ha. Görüyorsunuz değil mi? Yani. Ay. Kız yolculuk nereye işte o kadar işlerimi hallettim. Bilmem ne yaptım da. Kartı bulamadım. Yanlış yere girmişim. Kart bulum şeyi. Onu da artık bilmiyorum. Pazartesi günü şey yaparım. Ha. Ben kendi kendime konuşmuyorum abi. Burada hayranlarımla konuşuyorum.
Kim?
Ben.
Ha.
Kendi kendime konuşmuyorum yani.
İstersen konuş fark et.
Anlamadın. Takılsa ne olacak mı Cuna Deniz? Onu mu bekliyorsun? He? Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yani.
Şey mi Ebru? Ya bu saatlerde genelde. Evet evet. Ama İstanbul her dakika öyle. Genelde burası şey değil mi abi? Bu saatlerde işte.
Bu saat 2 saat trafik olur.
Ha bu saatlerde Ebru'cum.
5-7 arası trafik.
Yok bu saatte iş çıkışı bir de bugün Cuma.
Cuma.
Ondan dolayı Ebru'cum. Yani Ebru'cum da İstanbul'da yaşıyor. Diyor ki buranın trafiğini arattırmıyor Ankara diyor da. Dedim hani İstanbul daha şey.
O kadar, o kadar.
Toprak Soykan solistim hoş geldin canım. Yani bir de en işlek Ankara'nın en işlek şeyindeyiz. Gene kamerayı öne vereyim. Kızılay'dayız. Yani Kızılay 1, Bahçeli Evler 7. Cadde buralar böyle efendim. Böyle. Kızılay yani. Aha. Ama İstanbul gibi değil yani. Çünkü burası Ankara, bürokrat, memur kesimi şehri olduğundan dolayı. Evet. Yani. Böyle yaşamanın tadı kalmadı. Düşenin dünyada dostu. Şurası da efendim Melbo. Melbo. En üst katı şey burası. Güzel restoranlar var. Şurası. Evet. Mağazalar. Güven Park burası mıydı abi?
Evet.
Gençliği geçtik mi?
Güven Parkı burası.
Burası Güven Park. Arkadaşlar. Güven Park. Menajer kolisi geldiği zaman buradan biniyor bana. Sokullu'ya. Evet. Geride kaldı Gençlik Parkı. Hı. Gezdiriyorum işte size. Aa, daha ne istiyorsunuz? Eve gideyim de bari sinyali yatayım, kıyı sinyaline. Olsun Pınar hoş geldin. Canım gene işimi hallettim ya. Bakın ona bakın yani. Kaç yer gezdim, kaç yere gittim yani. Oo şeyden tünelden geçiyoruz efendim. <laughs> <laughs> Ay. Herhalde ki. Tünel. Tünelin ışıkları da güzel ama değil mi? Kız Menekşe hiç buradan ekran görüntüsü alıp da bana göndermiyorsun. Ha bak ışıklar. Stüdyo ışıkları yandı. Aa, valla göndermese Menekşe ben sana darılacağım. Hı. Çek kız şurada bir ekran görüntüsü al beni. Oo, çıkıyoruz tünelden. Ona göre. Ha, tamam mı? Hadi bakalım. <laughs> Ay. Evet efendim, biraz da şoför abimle muhabbet edeyim. Eve geçtiğimde yine huzurlarınızda olacağım. Yine sohbet muhabbet edeceğiz efendim. Görüşmek üzere.